Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Miraç.
Ben de Yusuf.
Evet arkadaşlar, bugün e, Red Ball dört oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar e, o zaman videoya geçelim ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Birinci bölümden başlayalım.
Yorumda yazın.
Evet, Yusuf yorumda yazın dedi. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlemeyeceğim. Bunu direkt geçeceğim. Direkt oyuna geçelim. Birinci bölüm zaten kolay. Bunu hızlı bir şekilde geçebiliriz. Arkadaşlar bu arada ben e, bu Red Ball dördü baştan sonuna kadar bitirmeyi düşünüyorum. Böyle e, ara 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 bölümlerini getirmeyi düşünüyorum. Yusuf değil mi?
Hı. Birinci bölümü ben bile bitirdim.
Evet. Arkadaşlar bir ben bir Yusuf oynasın. Evet arkadaşlar, birinci bölüm bitti. İkinci bölüme geçtik şu an. Şu yıldızı alalım. Yıldızları ala ala gidiyoruz. İkinci bölüm de kolaydı. İkinci bölüm de bitti. Şurayı da geçelim şu şekilde. Bitmedi de bitmek üzere. Evet, şu an bitti. Yusuf gel yanıma. Gel. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Devam ediyoruz. Şu yıldızı alalım. Bu arada Yusuf da oynayacak. Bir ben bir o. Şu anda bunu ben oynuyorum. Bundan sonrakini de Yusuf oynayacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şu şekilde. Tamam. Eyvah eyvah tamam.
Hop. Bana.
Evet ama burayı hızlı bir şekilde geçmeyeceğim.
Vur onu.
Bu, vur, vurmayalım da üstüne atlayalım. Şu yıldızı da alalım, son yıldızımızı. Bu bölüm de bitti arkadaşlar. Sıra Yusuf'un oynama zamanı. Yok. Şu şekilde şöyle gideyim ben. Evet, bu bölüm de bitti. Sıra Yusuf'ta arkadaşlar. Al Yusuf.
Kaçıncıyı oynuyorum?
Ee, bilmiyorum ki. Bakmadım.
Aa, çok kolay bu.
O yıldızı al. Şimdi onu sürükle Yusuf.
Vur.
Dur. Öyle yapma. Onu öne sürükle. Şöyle. Heh, evet öyle. Zıpla şimdi. Zaten sen biliyorsundur. Bu oyunu sen... Öyle değil bak. Ben sana yapayım.
Şu an abim oynuyor.
Evet. Yusuf bu arada sen bu sen e, oynadığında bu levele gelmiş miydin?
Hı hı.
He?
Hı
Sildin mi sen bu arada Red Bull'u? dördü? He?
hı.
Hala telefonda var mı?
Hı hı.
Ha. Evet arkadaşlar. E, şunu da yendim mi? Tamam.
Hı?
Evet. Bunun da e, yavaş yavaş sonlarına yaklaşıyoruz arkadaşlar.
Düşür onu.
Evet, düşürdük. Şunu da şu şekilde yıldızımızı hızlı bir şekilde alalım. Evet, bu bölümde bitti.
Ben çıkabilir miyim oraya?
Al Yusuf. He. Bir dakika şuraya atlayayım.
Çok güzel bir şey olacak.
Ha.
Bir, iki, üç. Şunun üstüne bir çıkalım. Hı hı.
Aferin.
Red Bull'umuz çok güzel şikayet etti. Şimdi bitirdi.
Evet. Galiba buradan düşeceğiz. Evet. Düşü, düşme şansımız vardı oradan. Hızlı bir şekilde geçiyoruz buralara. Şu, şuradaki yıldızı da alalım. Tamam. Yusuf sen de bak bu arada. Heh. Arkadaşlar burası benim bu, burası benim en zorlandığım bölümdü.
Onu suya at.
Zar zor geçmiştim ben bu bölümü. Şimdi bakalım geçebilecek miyim?
Hoppili.
Evet arkadaşlar, bu sefer çok kolay geçtim.
Testere var. Biz nasıl geçeceğiz?
Buradan araba geliyor Yusuf. Böyle araba değil de değişik bir tane bir şey geliyor. Şu yıldızı.
Odun odun.
Evet arkadaşlar, bu bölüm de bitti. Şuradan şuraya atlayabilir miyim? Evet. Bu bölüm de bitti arkadaşlar. Reklam bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o reklam da bitti. Devam ediyoruz. Eyvah.
Bunu iki defa vurman gerekli.
Bir, bir defa vursam zaten o üstündeki kalkan çek. Tamam. Çok güzel. Bu arada videomuz dört dakika kırk sekiz saniye olmuş. Şunu şu şekilde alamıyoruz.
Bin hadi.
Şuradaki yıldızı alacağım. Arkadaşlar bu da son bölüm olsun. Bu da son şey olsun. Sonra videoyu bitirelim. Çok uzun ya çekmeyelim. Bu arada arkadaşlar yakında Brawl Stars videoları da gelecek. Kutu biriktiriyorum. Kutu açılımı gelecek. Karakter çıkacak mı? Ona bakacağız. O yüzden Brawl Stars videoları atmıyorum. Kutu biriktireceğim. Kutu biriktiriyorum.
Sakın abonelikten çıkmayın Brawl Stars gelmiyor diye. Brawl Stars sevenlere söyledim.
Evet Yusuf. Şur, bu bölüm buraya kolay. Buraları hızlı bir şekilde geçelim. Ama öyle, tamam. Bir dakika şu şekilde yaparsak. Arkadaşlar burası çok eğlenceli.
Araba.
Bakın çok hızlı.
Çok güzel bir tane araba.
Çok hızlı kayıyor.
Whee!
Şu da şu şekilde. Bir dakika şurayı yavaş bir şekilde gidelim. Tamam, şimdi hızlanabiliriz.
Abi çok güzel arabaymış değil mi? Ben hiç onu hiç görmedim.
Evet. Sen hiç bu bölüme gelmedin mi Red Ball oynadın?
Hayır.
Arkadaşlar ben e, Red Ball dördü bitirmiştim. Bu e, beş altı dakika olmuş. Arkadaşlar video burada bitirelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha devam böyle gelmesini istiyorsanız like atın. Şunu da bu arada şöyle edelim. Arkadaşlar bu
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Evet görüşürüz. altı dakika olmuş zaten. Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Hadi.